Soyadım Maksimum. Burada günlerim bak, yalnız geçiyor. Torunlu çocukları var, herkes okuyor. Ev sahibi olmuş, gelemiyor. <laughs> İki oğlan vardı, bir trafik kazası geçirdi. Birisi şehir oldu. Şimdi bir oğlan var, o da hasta. Anneler günü de geliyor. Zuka ha. teyze, anneler Günü kutlu olsun. Nasılsın, iyi misin? İyi, Allah'a şükür. Allah sizler de iyi.